TBMM'nin ele aldığı bir konuyu araya başka bir işlem girmeden düzenleyebilmesine ne denir?
A.
Yasamanın genelliği.
B.
Yasamanın sürekliliği.
C.
Yasamanın devredilmezliği.
D.
Yasamanın asliliği.
E.
Yasamanın tekliği. TBMM'nin ele aldığı bir konuyu araya başka bir işlem girmeden düzenleyebilmesine yasamanın asliliği denir. Bu durumun istisnası, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve OHAL kanun hükmünde kararnameleridir. Cumhurbaşkanı yardımcılarını aşağıdakilerden hangisi atar?
A.
TBMM.
B.
Cumhurbaşkanı.
C.
Halk.
D.
İçişleri Bakanı.
E.
Dışişleri Bakanı. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar milletvekili seçilme yeterliliğine sahip olanlar arasından Cumhurbaşkanı tarafından atanır. Aşağıdaki ilkelerden hangisi anayasamızda yer almaz?
A.
Sosyal devlet.
B.
Hukuk devleti.
C.
Laik devlet.
D.
Monarşik devlet.
E.
Demokratik devlet. Monarşik devlet sistemi 1982 Anayasasında yer alan bir ilke değildir. Devlet sistemimiz cumhuriyet sistemidir. 1982 Anayasasında 2017 değişikliği ile aşağıdakilerden hangisinin Milli Güvenlik Kurulu üyeliğine son verilmiştir?
A.
Kara Kuvvetleri Komutanı.
B.
Dışişleri Bakanı.
C.
Jandarma Genel Komutanı.
D.
Cumhurbaşkanı.
E.
Genelkurmay Başkanı. Milli Güvenlik Kurulu. Olağan olarak 2 ayda bir Cumhurbaşkanının başkanlığında, Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Adalet, Milli Savunma, İçişleri, Dışişleri Bakanları ve Genelkurmay Başkanı, Karadeniz Hava Kuvvetleri Komutanlarından kurulur. 2017 Anayasa değişikliği ile Jandarma Genel Komutanı'nın Milli Güvenlik Kurulu üyeliğine son verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi merkezden yönetimin sakıncalarından birisi olarak gösterilemez? A. Bürokratik işlemlerinin fazla olması.
B.
Bölgesel ihtiyaçların başarılı olarak tespit edilememesi.
C.
Kırtasiyecilik masraflarının fazla olması.
D.
Partizanca uygulamaların fazla olması.
E.
Yörenin sorunlarının çözümünde geç kalınması merkezden yönetimin bazı faydaları ve sakıncaları Bürokratik işlemlerin fazla olması, bölgesel ihtiyaçların başarılı olarak tespit edilememesi, kırtasiyecilik masraflarının fazla olması, bölgenin sorunlarına çözümün geç üretilmesi, merkezden yönetimin sakıncalarındandır.
vardır.
Fakat partizanca uygulamaların fazla olması yerel yönetimin sakıncaları arasında yer alır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri 2010 Anayasa değişikliğiyle Yüce Divan'da yargılanacak kişiler arasına girmiştir?
1.
Cumhurbaşkanı, Kuvvet Komutanları, Adalet Bakanı Müsteşarı, TBMM Başkanı,
2. 3. 4. 5. Genelkurmay Başkanı.
2010 Anayasa değişikliğiyle Yüce Divan'da yargılanacak kişiler arasına kuvvet komutanları, TBMM Başkanı, Genelkurmay Başkanı dahil olmuştur. Doğru yanıt D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi her iki ayda bir toplanan Milli Güvenlik Kurulu'nun üyesi değildir?
A.
Ulaştırma Bakanı, Milli Savunma Bakanı, Adalet Bakanı,
B. C. D. İçişleri Bakanı. E. Dışişleri Bakanı.
Ulaştırma Bakanı Milli Güvenlik Kurulu üyesi değildir. Doğru yanıt A seçeneğidir. 5393 sayılı Belediye Kanunu'na göre, nüfusu 5000 ve üzeri olan yerleşim yerlerinde aşağıdakilerden hangisinin kararıyla belediye kurulabilir?
A.
Danıştay, TBMM, Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı, Büyükşehir Belediye Meclisi.
B. C. D. E.
5393 sayılı Belediye Kanunu'na göre, il ve ilçe merkezlerinde nüfusa bakılmaksızın belediye kurulması zorunludur. Nüfusu 5000 ve üzeri olan yerleşim yerlerinde ise Cumhurbaşkanı kararıyla belediye kurulabilir. Nüfusu 2000'in altına düşen belediyeler ise Cumhurbaşkanı kararıyla köye dönüştürülür. 1982 Anayasasına göre en az kaç seçmen Cumhurbaşkanlığına aday gösterilebilir?
A.
10.000, 25.000, 75.000, 100.000, 1 milyon.
B. C. D. E.
2017 Anayasa değişikliği ile Cumhurbaşkanlığına siyasi parti grupları en son yapılan milletvekili genel seçimlerinde toplam geçerli oyların tek başına veya birlikte en az %5'ini almış olan siyasi partiler ve en az 100.000 seçmen aday gösterebilir. Cumhurbaşkanı seçilenin, varsa Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliği sona erer. 1982 Anayasasına göre TBMM bir yasama yılında en çok ne kadar süre tatil yapar?
A.
15 gün, 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay.
B. C. D. E.
Türkiye Büyük Millet Meclisi, her yıl Ekim ayının ilk günü yani 1 Ekim'de kendiliğinden toplanır. Meclis, bir yasama yılında en çok 3 ay tatil yapabilir, 15 günü geçmeyen ara tatiller de verilebilir. Yukarıdakilerden hangileri 1982 Anayasasında düzenlenen seçme hakkından yararlanamaz?
1.
Kamu kurumlarının memur niteliği taşıyan görevlileri.
2.
18 yaşını doldurmuş olsalar dahi askeri öğrenciler.
3.
Taksirli suçlardan hüküm giyenler hariç ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlüler.
4.
Silah altında bulunan er ve erbaşlar.
5.
Subay ve astsubaylar. Anayasaya göre 18 yaşını dolduran her Türk vatandaşı seçme ve halk oylamasına katılma haklarına sahiptir. Ancak silah altında bulunan er ve erbaşlar ile askeri öğrenciler. Taksirli suçlardan hüküm giyenler hariç ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlüler oy kullanamazlar. Ayrıca ilgili kanunlar gereği kısıtlılar. Seçmen kütüğüne kayıtlı olmayanlar ve kamu hizmetlerinden yasaklılar da oy kullanamazlar. Tutuklular ve taksirli suçlardan hüküm giyenler oy kullanabilir. Aşağıdaki ülkelerden hangisinde başkanlık hükümet sistemi uygulanmamaktadır?
A.
Amerika Birleşik Devletleri.
B.
Brezilya.
C.
Meksika.
D.
Fransa.
E.
Arjantin. Fransa'da yarı başkanlık sistemi uygulanmaktadır. Diğerlerinde ise başkanlık sistemi uygulanmaktadır. 1982 Anayasasına göre, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar aşağıdakilerden hangisine karşı sorumludurlar?
A.
Cumhurbaşkanı.
B.
TBMM.
C.
TBMM Başkanı.
D.
Anayasa Mahkemesi.
E.
TBMM Başkanlık Divanı. 1982 Anayasasına göre, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar milletvekili seçilme yeterliliğine sahip olanlar arasından Cumhurbaşkanınca atanır ve görevlerine son verilir. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar Cumhurbaşkanına karşı sorumludurlar. 1982 Anayasasına göre, Cumhurbaşkanının hastalık ve yurt dışına çıkma gibi sebeplerle geçici olarak görevinden ayrılması hallerinde, aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanına vekalet eder ve Cumhurbaşkanına ait yetkileri kullanır?
A.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı.
B.
Cumhurbaşkanı Sözcüsü.
C.
TBMM Başkanı.
D. Cumhurbaşkanı Yardımcısı. E.
TBMM Başkanvekili. Cumhurbaşkanının hastalık ve yurt dışına çıkma gibi sebeplerle geçici olarak görevinden ayrılması hallerinde, Cumhurbaşkanı yardımcısı Cumhurbaşkanına vekalet eder ve Cumhurbaşkanına ait yetkileri kullanır. 2017 Anayasa değişikliği ile TBMM Başkanı'nın Cumhurbaşkanına vekalet etmesine son verilmiştir. Cumhurbaşkanı yukarıdaki durumlardan hangilerinde olağanüstü hal ilan eder?
1.
Savaş.
2.
Seferberlik.
3.
Ağır ekonomik bunalım. Cumhurbaşkanı. Savaş hali. Seferberlik. Tabii afet. Tehlikeli salgın hastalık, ağır ekonomik bunalım durumlarında olağanüstü hal ilan eder.
Milli Güvenlik Kurulu'nda yukarıdakilerden hangileri yer alır?
1.
Milli Savunma Bakanı, Adalet Bakanı, Dışişleri Bakanı.
2. 3.
Milli Güvenlik Kurulu Cumhurbaşkanlığı Başkanlığında, Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Adalet Bakanı, Milli Savunma Bakanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı, Deniz Kuvvetleri Komutanı, Hava Kuvvetleri Komutanı'ndan oluşur. Milli Güvenlik Kurulu'yla ilgili yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur?
1.
Gündemi Cumhurbaşkanınca belirlenir.
2.
Kararlar oy çokluğu ile alınır.
3.
Kurul, 2 ayda bir toplanır. Milli Güvenlik Kurulu ilk kez 1961 Anayasası ile düzenlenmiştir. Cumhurbaşkanı başkanlığında toplanır. Yokluğunda Cumhurbaşkanı yardımcısı başkanlık eder. Kurulun gündemi, Cumhurbaşkanı yardımcısı ve Genelkurmay Başkanı'nın önerileri dikkate alınarak Cumhurbaşkanı tarafından hazırlanır. 1982 Anayasasına göre, aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı'nın görevleri arasında yer almaz?
A.
Uluslararası antlaşmaların onaylanmasını uygun bulur.
B.
Cumhurbaşkanı, devlet başkanı sıfatıyla Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletinin birliğini temsil eder.
C.
Ülkenin iç ve dış siyaseti hakkında meclise mesaj verir.
D.
Cumhurbaşkanı yardımcıları ile bakanları atar ve görevlerine son verir.
E.
Üst kademe kamu yöneticilerini atar, görevlerine son verir. Uluslararası antlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak Cumhurbaşkanının değil TBMM'nin görevidir. 1982 Anayasasına göre, yukarıdakilerden hangilerine yazılı soru sorulabilir?
1.
Bakanlar, Cumhurbaşkanı yardımcıları, Cumhurbaşkanı, TBMM Başkanı.
2. 3. 4.
1982 Anayasasında yapılan 2017 Anayasa değişikliği ile gensoru ve sözlü soru kaldırılarak yazılı soru getirilmiştir. Yazılı soruyu milletvekilleri Cumhurbaşkanı yardımcılarına ve bakanlara sorar. Cumhurbaşkanı tarafından üst kademe yöneticilerinin atanması ve görevlerine son verilmesine ilişkin usul ve esaslar aşağıdakilerden hangisi tarafından düzenlenir?
A.
Kanun, İç tüzük, Müşterek kararname, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, Milletler arası antlaşma.
B. C. D. E.
1982 Anayasasında yapılan 2017 Anayasa değişikliği ile Cumhurbaşkanı üst kademe kamu yöneticilerini atar. Görevlerine son verir ve bunların atanmalarına ilişkin usul ve esasları Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenler. D seçeneği doğru cevabımızdır.
TBMM üyelerinin Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da bakan olarak atanmalarının sonucu aşağıdakilerden
hangisidir? A.
Hem bakan hem de milletvekilliği devam eder.
B.
Hem milletvekilliği hem de Cumhurbaşkanı yardımcılığı devam eder.
C.
Milletvekilliği sıfatı sona erer.
D.
Cumhurbaşkanı yardımcısının aynı zamanda milletvekilliği sıfatı sona erer.
E.
Bakanın milletvekilliği sıfatı devam ederken, Cumhurbaşkanı yardımcısının milletvekilliği sıfatı sona erer. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri, Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bakan olarak atanırlarsa üyelikleri sona erer. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar, milletvekili seçilme yeterliliğine sahip olanlar arasından Cumhurbaşkanı tarafından atanır ve görevden alınır. C seçeneği doğru cevabımızdır. Aşağıdakilerden hangisi milletvekilliği sıfatını sona erdirmez?
A.
Cumhurbaşkanı seçilme.
B.
Cumhurbaşkanı yardımcısı atanma.
C.
Bakan atanma.
D.
TBMM Başkanı seçilme.
E.
Görev süresinin sona ermesi. TBMM Başkanı seçilen kişinin milletvekilliği sıfatı sona ermez. Cumhurbaşkanı seçilen kişinin, Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakan olarak atanan kişinin ve görev süresi sona eren kişinin milletvekilliği sıfatı sona erer. D seçeneği doğru cevabımızdır. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilmez?
A.
Kamu Başdenetçisi.
B.
Meclis Başkanı.
C.
Anayasa Mahkemesi'ne 3 üye.
D.
Yüksek Seçim Kurulu üyeleri.
E.
RTÜK üyeleri. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Yüksek Seçim Kurulu üyelerini seçmez. Yüksek Seçim Kurulu üyeleri Yargıtay ve Danıştay Genel Kurullarınca seçilir. Kamu Başdenetçisi, Meclis Başkanı, Anayasa Mahkemesi'ne 3 üye, RTÜK üyeleri, Sayıştay Başkan ve üyeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilir. D seçeneği doğru cevabımızdır. Aşağıdakilerden hangisi milletvekilliği sıfatını kendiliğinden sona erdiren sebeplerden biri
değildir? A.
İstifa.
B.
Cumhurbaşkanı yardımcısı atanma.
C.
Ölüm.
D.
Cumhurbaşkanı seçilme.
E.
Bakan atanma. İstifa eden milletvekilinin milletvekilliği sıfatı TBMM kararı ile sona erer. İstifa, devamsızlık ve milletvekilliği ile bağdaşmayan görevde ısrar etme durumlarında milletvekilliği sıfatı TBMM kararı ile sona erer. Cumhurbaşkanı seçilme, Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakan atanma, ölüm gibi durumlarda milletvekilliği sıfatı kendiliğinden sona erer. A seçeneği doğru cevabımızdır.
1982 Anayasasında yapılan 2017 değişikliği ile aşağıdaki yüksek mahkemelerden hangisi kaldırılmıştır?
A.
Anayasa Mahkemesi.
B.
Danıştay.
C.
Yargıtay.
D.
Askeri Yargıtay.
E.
Uyuşmazlık Mahkemesi. 1982 Anayasasında yapılan 2017 Anayasa değişikliği ile Askeri Yargıtay ile Askeri Yüksek İdare Mahkemesini düzenleyen Anayasanın 156. ve 157. maddeleri tamamen yürürlükten kaldırılmıştır. Değişiklikle anayasada belirtilen yüksek mahkemelerin sayısı 4'e düşmüştür. 1982 Anayasasında yer alan yüksek mahkemeler, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Uyuşmazlık Mahkemesi. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun doğal başkanı aşağıdakilerden hangisidir?
A.
Adalet Bakanı.
B.
İçişleri Bakanı.
C.
Milli Savunma Bakanı.
D.
Anayasa Mahkemesi Başkanı.
E.
Cumhurbaşkanı. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun doğal başkanı Adalet Bakanı'dır. Hakimler ve Savcılar Kurulu, mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik teminatı esaslarına göre kurulur ve görev yapar. Aşağıdakilerden hangisi Yüksek Askeri Şura'nın üyeleri arasında yer almaz?
A.
Cumhurbaşkanı Yardımcıları.
B.
Adalet Bakanı.
C.
Dışişleri Bakanı.
D.
İçişleri Bakanı.
E.
Meclis Başkanı. E seçeneğindeki Meclis Başkanı, Yüksek Askeri Şura üyesi değildir. Yüksek Askeri Şura, yalnız barış zamanında görev yapar. Başkentte kurulmuştur. 1982 Anayasasına göre bireysel başvurulara aşağıdakilerden hangisi bakar?
A.
Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu.
B.
Anayasa Mahkemesi Bölümleri.
C.
Anayasa Mahkemesi Komisyonu.
D.
Anayasa Mahkemesi Raportörü.
E.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. 1982 Anayasasında yapılan 2010 değişikliği ile Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yolu açılmıştır. Bireysel başvurular Anayasa Mahkemesi bölümleri tarafından karara bağlanır. İptal ve itiraz davaları, siyasi partilere ilişkin başvurular ve Yüce Divan yargılamaları genel kurulca karara bağlanır. Anayasa Mahkemesi, Yüce Divan sıfatıyla baktığı davalar dışındaki diğer davaları dosya üzerinden inceler. Bireysel başvurularda da duruşma yapılmasına karar verebilir. Aşağıdakilerden hangisi yerinden yönetim ilkesinin zararlarından biri değildir?
A.
Kırtasiyeciliği azaltır.
B.
Ülke bütünlüğü ve milli birliği sarsabilir.
C.
Hizmetler tekdüze biçimde yürütülemez.
D.
Mali denetim yapılması zordur.
E.
Partizanca uygulamalara yol açabilir. Yerinden yönetim ilkesinin kırtasiyeciliği yani bürokrasiyi azaltması zarar değil yarar olarak nitelendirilebilir.
Aşağıdakilerden hangisi 2001 yılında yapılan değişikliğin ardından Milli Güvenlik Kurulu toplantılarına katılmaya başlamıştır?
A.
Dışişleri Bakanı.
B.
Milli Savunma Bakanı.
C.
Milli Eğitim Bakanı.
D.
Adalet Bakanı.
E.
İçişleri Bakanı. Adalet Bakanı 2001 yılında yapılan anayasa değişikliği ile Milli Güvenlik Kurulu üyeleri arasına dahil edilmiştir.